Böyle dizi mi olur ya? Gassal mi, gassal mı? <laughs> Biliyorsunuz ben bu Arapça, Farsça fobisine <laughs> çok gülüyorum. Yani bunun lobisi bile daha iyi, hatta hobisi bile daha manalı geliyor bana. Düşünsenize, atalarımız 1000 yıl boyunca komşuluk ettikleri ve dindaş oldukları Araplardan ve Farisilerden kelime almak için İslam'ın dünya tarihi, dünya felsefe tarihi, hukuk tarihi boyunca, bilim tarihi boyunca efendim zerre kadar itiraz edilemez doğrulukta bir din olduğunu falan mı ispatlamak zorundaydılar yahu? Tekrar ediyorum, komşuydular ve dindaştılar. Yani Türkçe'de Arapça, Farsça kelimeler varmış. Allah Allah, ne tesadüf ya. Brezilyaca, Eskimoca kelimeler yokmuş da Türkçe'de denk gele gele Arapça ile Farsça denk gelmiş. Çok ilginç mi gerçekten? Yoksa beraber yaşadığımız için mi böyle olmuş? Dolayısıyla müsaadeniz olursa, yani lütfen zorunuza gitmesin, bu kelimenin de aslı Arapça. Gassal gibi bir şey olsa gerek. Yani evet, L ince ama bu bizi çok bağlamıyor. Şöyle düşünelim. Belki kabaca şöyle bir kural bile koyabiliriz ya da en azından <laughs> böyle bir kaideyi keşfedebiliriz diyelim. Türkçe olanlarda L kalın, yabancı Doğu ve Batı dillerinden gelenlerde L harflerimiz ince gibime geliyor. Tabi burada kalın ünlüyle denk gelen L'lerden bahsediyoruz. Yoksa bu gessel olsa, gissil olsa, gössöl, güssül olsa zaten kalın L söz konusu olmazdı herhalde. Ama gassal olunca acaba masal gibi, ruhsal gibi, sal gibi, değil mi efendim, şal gibi, yani şu ağacın dalini demiyoruz değil mi? Dal, bal, balbal mesela eski Türklerin, atalarımızın Türkistan'da, Orta Asya demiyoruz artık biliyorsunuz, Orta Doğu demeyi de pek sevmediğimiz gibi, Türkistan ellerinde balbalları vardı. Hatta kızlarımız da ayak bileklerine hal hal takarlardı. Dolayısıyla buna bakacak olursak gassal. Naçizane arz etmeye çalıştığım üzere yabancı dillerden gelen işte laminant, lamba, lale gibi kelimelerde inceleye rastlıyoruz. Bir de sonda olanları bulmaya çalışalım beraberce. Mesela hal, hali pür melal, değil mi? Melal Ahmet Haşim'in çok sevdiği kelimelerdendir. Melali anlamayan nesle aşina değiliz diye bu şiiri bir çırpıda hatırlayana da helal olsun. Dolayısıyla böyle bakacak olursak da dizimizin ve kahramanımızın telaffuzu gayet gassal olabilir değerli dostlarım.